I love you, baby, and if it's quite alright, I need you.
My Town'a neler neler olmuş ona bakmak için My Town yükledim. Belki Toca Eğlencesi'nin videosunu görmüşsünüzdür. Ama arkadaşlar ben Toca Eğlencesi'nden önce yani ona ben söyledim zaten. Bu yüzden çalmadım yani, merak etmeyin. Bu haberi zaten ben vermiştim ona. Bahçesi <clears throat> hala aynı bahçesi. Şimdi buradan zilimizi çalalım. Bu arada salon çok güzel olmuş. Bayağı güzel olmuş. Koltuk. Ya işte modelleri aynı, renkleri değişmiş. Şu televizyon şeyine ölüyorum ya. Gel sen burada kitap oku ya da okuma, boşver. Şurada süpürsün bu evi. Ay bu çok güzel. Ama biraz çok mu büyük olmuş masa? Masa sanki biraz fazla büyük olmuş gibi. Bence güzel olmuş. Buradan bahçeye gidiyor herhalde. Kalbimizi alalım. Çocuk odası aynı herhalde. Bu ne? Çok güzel. Tamam. Aynı burası zaten. Şimdi ay ne oldu be? Niye çıktı? İşte. Bakın burada bebiş uyuyor. Bebek. Ay iki tane, iki kişilik var. Çok güzel olmuş bence. Evet. Domatesçi abim yine geldi. Bekle gel burada sütünü iç. İçemiyor neyse. Tuvaletimiz, ay yatak odası. Çocuk odası. Orayı biliyorsunuz zaten. Tuvalete bakalım. Tuvalet de değişmiş mi hatırlamıyorum. Değişmiş herhalde. Arkadaşlar böyleydi. Yani bir de bahçeye bakalım. Abicim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çık ya. Git aşağı. Ay. Ben eskiden bu oyunu çok oynardım da şimdi o kadar oynamıyorum. Hatta hiç oynamıyorum ve vay canına. Bu ne? Bu ne? Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bayağı güzel. Dur bebek arabasını denemek istiyorum. Bin bakalım. Çok güzel. <coughs> Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de şunu açmak istiyorum. Bunu alalım. Neyse görüşmek üzere. Bir dahaki videoları da izleyebilirsiniz. Bay bay.
You never get free, lamb to the slaughter. What you gonna do when there's blood in the water? The price of your greed.